Merhabalar herkese. Bu hafta gezegenlerin evlerdeki konumunu anlatacağım. Bunu anlatmadan önce evlerin ne anlama geldiğini söylemem lazım. Her bir evin kendi içinde bir anlamı var. Birincisi kimlik evi. Yani kendimizi nasıl gösteriyoruz? İkinci ev, nasıl para kazanıyoruz? Üçüncü ev, ilişkilerimizde iletişim kurarken nasıl davranıyoruz? Dördüncü ev, yuvaya karşı yaklaşımımız nasıl? Ebeveyn, ebeveynlerimizle olan ilişkimiz. Çocuklarla olan ilişkimiz. Beşinci ev, kumara, eğlenceye, aşka ayırdığımız zamanı gösteriyor. Altıncı ev hem sağlığımızla alakalı hem de hizmetle alakalı. Yedinci ev evlilik evi. Sekizinci ev ortaklar ve tabii ki ölüm evi. Dokuzuncu ev uzak diyarlar ve yüksek öğrenim. Onuncu ev kariyerle ilgili. On birinci ev arkadaşlar, dernekler. On ikinci evde gizli hazinemiz. Şimdi benim size göndermiş olduğumuz haritaları nasıl okuyacaksınız? Elinizde bir doğum haritanızın olması gerekiyor. Şu doğum haritası benim şu anda kendi haritam. Benden geliyorsa şayet şurasında chart points denen bir hikaye var. Efendime söyleyeyim, burada kaçıncı evde olduğunu görüyorsunuz. Gezegenlerin zaten görüntüleri, adları da yazılı. Ee, hiç İngilizcesiyle Türkçesi aynı. Bu benim haritam. Örneğin bugün Ay'ı anlatacağız. Benim haritamda Ay nerede? Ay şurada Ay'a benzeyen <laughs> aynen onuncu evde. Peki bu evleri nasıl okuyorsunuz? Gönderdiklerimde birinci evin çizgisinin içine gelen şu boşlukta şurada bir yazıyor. Hangi gezegen varsa sizin gezegeninizin yerini anlatıyor. Hadi bakalım, hazırsanız şimdi ayı dinleyelim. Evet, geldik ayın bulunduğu burçlar ve tabii ki burçtan daha önce evler. Burçları geçen hafta anlatmıştık. Şimdi eğer bir ay gezegeni sizin birinci evinizdeyse neyi anlatıyor? Kişi kendisini duygusal olarak e, ifade eden bir kişi oluyor. Genelde sevecen olabilir, şefkatli görünebilir. E, ikinci evde olduğu zaman kişinin para evinde olmasından dolayı ay e, görüntüsünde yani paraya birazcık daha önem veren, maddi konular konusunda çalışmayı seven oluyor. Eğer üçüncü evdeyse öğrenme arzusu olabilir, iletişim kurma arzusu olabilir, seyahat etme arzusu olabilir. Dördüncü eve geldiğinde güvenli bir yuva kurmak isteyebilir, ailesiyle ilgili çok ilgilenen kişi olabilir. Beşinci evde ideal bir aşık olabilir. Altıncı evde hizmeti seven, hizmetle uğraşan kişiler olabilir. E, altıyı.
Yedinci eve geldiğinde ay kişiye yalnız kalamazlık verir. İlla ki bir eşi olsun, eşiyle güzel duygular paylaşsın ve eşinin duygularını da anlayan bir kişi olabilir. Sekizinci evde ayınız varsa telepatik güçler, medyum, gizemli şeylere karşı bir arzunuz olabilir ya da kadınlarla işbirliği yapmaktan hoşnut olabilirsiniz ortaklar evi olduğu için. Dokuzuncu evde ruhsal ve dini inançlara karşı ya da yüksek öğrenime karşı bir arzu vardır. Onuncu evde mesleki olarak bir başarı hırsı olabilir. Kadınlarla beraber çalışıyor olabilir. Hayatında itibarlı olmak önemli olabilir. On birinci evde arkadaşlar ve gruplarla birlikte çalışmaktan zevk alır. On ikinci evde ise duygusal gizli bir alanı vardır. E, kuruntuları olabilir, endişeleri olabilir ve kendi bundan haberdar olamayabilir. Duygularını çok fazla ortaya koyamayan olabilir. Evet, şimdi bugün neyi gördük? Ay evlerde hangi enerjiyi veriyor? Ee, ve biz acaba kendimizle olan tarafı bulabildik mi? Umarım faydalı olmuştur. Lütfen altına yazın. Ee, çok komplike bir işin içerisindeyiz. Ama eğlenerek öğreniyoruz. Kimden öğreniyorsunuz? Demeter oldum ben bugün. Ee, kendisi elinde başak tutan bir tanrı. Üretmeyi seviyor. Ben de astrolojiyi aslında size aktarmayı seviyorum. Umarım başarılı oluyoruzdur. Yarın görüşmek üzere diyorum. Neyde? Mars'ın evlerinde. Haydi bakalım biraz çalışalım.